Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yılı yeni bölümünde neler olacaktır? Analiz videomuza geçelim. Seyra'nın Efe ile olan iş ortaklığı karışacaktır sözleşmeyi imzalamasıyla Korhanlarda dik duruşunu gösteren Seyran Ferit'in kıskançlıklarına maruz kalacaktır. Tabi maalesef bu iş yüzünden Seyran'ın Efe ile adanılacaktır. Bu durum Seyran'ı oldukça zor durumda bırakacaktır. Ferit ise hem Pelin'in peşinde dolaşıp hem de Seyran'ı seviyor olsa da bu yaptığı başına büyük bir iş açacaktır. Halis çok yakında Pelin'in Ferit'in metresi olduğunu öğrenecek arkadaşlar. Videomuzun sonunu geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.